Dostum dostum, güzel dostum. Niye üzülüyorsun orada? Niye ahlanıp vahlanıyorsun? Çalışacağız, çalışacağız. Çalışacağız, işimiz bu. Bu yıl çalışacağız. Başka alternatifimiz yok. Evet. Bugün kampımızda nereye geldik? on üçüncü güne geldik arkadaşım. Bak günler çabuk geçiyor, gördün mü? Eminim şundan, bu kampı güzel değerlendiren bütün arkadaşlarımız paragrafla ilgili kendinde bir farkındalık oluşturacak arkadaşlar. Bundan eminim. Emin olmasam zaten çalışmazdık. Arkadaşlar şimdi bugün on üçüncü günde anlatım özellikleri soru tiplerine bakacağız. Bunlar da yine seçeneklerde bazen soru olarak direkt karşımıza gelebiliyor. Dikkatli olacağız yine. Siz aşağıda beğen ve abone ol tuşları var. Onlara hemen bir tıklayın. Hemen biz ne yapıyoruz? Soru tiplerimize geçiyoruz. Ama bu arada başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı aramayı da unutma. Hadi bakalım gelsin soru tiplerim. Aşağıdakilerin hangisi bu parçada söz edilen sanatçının anlatım özelliklerinden biri değildir? Olabilir. Bu parçanın yazarı şiire atmakla ulaşılabilir sözüyle anlatım özelliklerinden hangisini vurgulamak istemiştir? Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının anlatım özelliklerinden biri değildir? Yani hep anlatım özellikleri üzerine yoğunlaşılmış bir ders olacak bu. Peki nedir bu anlatım özellikleri? Önce bunların ne olduğuna bir bakacağız. Geldi bak arkadaşım, gördün mü? Sana bunları böyle verdim. Kısa kısa çünkü ne olduklarını açıklayacağım. Sen hemen notların arasına alacaksın. Şu kavramları kesinlikle bilin arkadaşlar, yanınızda cebinizde dursun. Şimdi şu duruluk nedir? Hocam bazı arkadaşlarımız duruluk görünce hemen böyle yalınlık, sadelik diyor bana. Ben çok üzülüyorum. Ben çok duygusal bir insanım arkadaşlar. Hemen şuralarımdan aşağı şapur şupur damlalar, gözyaşları geliyor. Alakası yok. Duruluk demek direkt gereksiz sözcük demek. Bakın, gereksiz sözcük kullanımı. Sen bir parçada gereksiz sözcük kullanıyorsan duruluk ilkesine uymuyorsun demek bu. Zaten buna uymazsan anlatım bozukluğu yaparsın. Yalınlık diğer adıyla sizin de dediğiniz gibi işte sadelik. Sade olacaksın, söz sanatlarına vesaire çok fazla yer vermeyeceksin. Akıcı. Şimdi şöyle düşün, dere akıyor. Derenin önüne bir engel koyarsan dere artık akmaz. Akıcılık da, dilde akıcılık da dilin arkadaşlar pürüzsüz olması. Yani böyle yabancı sözcükleri çok fazla kullanmama, takılacak sözcük anjambuman, robe de chambre falan filan veya Arapça Farsça tarzında kelimeler. Bu tip kelimelerle vesaire dili bozmamak. Açıklık. Şimdi burada bir adam var. Burada da bir adam var veya okuyucu var arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum ben bak. Bu metni okudu. Metin dedi ki teknolojinin faydalarından bahsediyor hocam. Bu da okudu. Teknolojinin faydalarından bahsediyor hocam. Bu da okudu. Teknolojinin faydalarından bahsediyor hocam dedi. İşte bu metin açık bir metin. Yani her okuyanın parçadan aynı şeyleri çıkarmasına biz açıklık diyoruz metinde. Özgünlüğe gelince ise başkasına benzememe. Yani direkt böyle taklit etmeme, öykünmeme, öykünme taklit etmedir bu arada. O da cebinizde dursun. Kendine has olma arkadaşlar. Kendine özgü deriz ya, kendine has, kendin yeni bir şeyler üretme anlamına gelir. Özlük ise, özlüğe yine yoğunluk ve derinlik olarak da aklınıza tutabilirsiniz. Bunlar hep aynı şeye gelirler, aynı yola kapıya çıkarlar. Özlük arkadaşlar, ben bunu şöyle diyorum. Az reklam, çok film abicim. Çok film. Yani yazamadık burayı. Film. Tamam. Az reklam, çok film. Özlük. Evrensellik ise bütün dünyaya hitap etmesi. Bu kadar basit. Yine burada sürükleyicilik, tutarlılık gibi kavramlar görebilirsiniz. Onlar zaten adı üstünde arkadaşlar. Bunları cebimize koyduktan sonra gelin şimdi bunlara sorularda bir bakalım. Bu sorularda arkadaşlar bu kavramların ne demek olduğunu böyle birer kelimeyle biliyorsan ya başka yapacağın bir şey yok zaten. Okuyup çözeceksin. Bak şimdi bana dedi ki sözü edilen sanatçının anlatım özelliklerinden biri değildir. Onun öyküleri kendinden öncekilere benzemiyordu. He, benzemiyorsa özgün abi. Anlattıkları öykü değil, yaşamın bir parçasıydı. Yaşamın bir parçasıysa gerçekçi diyebilirim. Düz, yalın, şiirsel bir anlatışı vardı. Düzse, yalınsa sade hocam. Bu yeni biçim, bu yeni anlatış yeni insanlık değerleri üzerine örülmüştü. Yazar o zamana değin edebiyatın ulaşamadığı insan duygularını büyük bir ustalıkla vermeyi bildi. Onun öykülerini okuyan ben buyum, ben de böyle duyuyor, ben böyle düşünüyorum diyordu. Zaten okuyan aynı şeyi diyorsa, düz, yalın bir anlatım, şiirsel bir anlatışı varsa aynı zamanda açık. Gereksizlikle ilgili, gereksiz anlatımla ilgili, gereksiz sözcükle ilgili bana hiçbir şey vermedi. O yüzden duruluk cevabım olması gerekiyor. Net abi, hiç uzatılacak bir şey yok. Diğer sorum, numaralanmış cümlelerden hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Anlatımın hiçbir tartışmaya yol açmadan tek bir yargı ifade etmesi, biraz önce söyledim bunu, açıklık. Bunları az önce söyledim.
Söz sanatlarından mecazlı sözlerden uzaksa, süssüzse yalın hocam doğru. Anlatımda gereksiz sözcük, ek veya söz tekrarlarına yer vermiyorsan direkt duruluk. Sanatçının içinden geldiği gibi yazması, anlatımın zorlamadan, yapmacılıktan uzak olması akıcılık. Olmaz. Akıcılık pürüzsüz, dilin takılmaması olacak. Hocam buradaki doğallık olabilir. O yüzden burada bir yanlışlık var. Özgünlükte benzememekti başkalarına cevabım geldi. Net yani arkadaşlar. Bu parçanın yazarına göre sanatçıda bulunması gereken anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Gel kardeş, gel kardeş. Epik de yazsa, epik neydi? Dursun kenarda. Epik böyle yiğitçe, kahramanlık tarzındaki eserler, metinler. Lirik de yazsa, lirik ise aşk, sevgi. dokuzuncu sınıftan belki hatırlayanlarınız vardır. Yazsa anlatımıyla bu şu yazarındır, bu şu yazarındır dedirtebiliyorsa özgündür abi. Gerek bir sanatçının. Ben tek bir paragrafım okunduğunda paragrafın bana ait olduğunun anlaşılmasını isterim. Yine özgünlük abi. Bunu başarabilirim, başaramam o ayrı konu ama yazar olmanın bunu gerektiğine inanırım. Diyor ki abi ben bir yazar olacaksam benim romanımı okuyan kişi lan bunu Cengiz Hoca yazmıştır diyecek. He, o zaman özgün olacak abi. Özgün. Özgünlükten bana yine bahsetti. Hangisi bu parçanın yazarının anlatım özelliklerinden biri değildir? Benim dizelerim görkemli dağların yüce doruklarından doğan, benim dizelerim görkemli dağların yüce doruklarından doğan billur bir pınar gibidir. Oh, onun altında şimdi yatacaksın böyle pınarın altında. Oh, on numara. Buz gibidir o. Katışıksızdır, lezizdir, leziz, güzeldir. Kendisinden başka hiçbir şeyi de ne yapmaz? Kabul etmez. Katışıksız da lezizse, bir şeyi kabul etmiyorsa özgündür diyebilirim. Ondan okumaya yeni geçen bir okul öğrencisi de sanatının zirvesinde olan bir yazar da aynı şeyi anlıyorsa açıktır abi. Onda kelimeler köşe taşı gibidir. Ne bir tanesini söküp atabilirsiniz ne de beyninize göre yeni bir kelime ilave edebilirsiniz. Sanatını, gücünü kelimelerin seçiciliğinden alır. Bütün bunlar dizelerimin tüm dünyada kendine yer bulmasını sağlar. Tüm dünya dedi, e, evrenselde geldi. Şimdi bir yoğunluk var, bir de duruluk var. Duruluk nedir? Gereksiz anlatım, gereksiz sözcüktür. Yoğunluk da az sözle çok şey anlatmaktır. Bak ne diyor? Onda kelimeler köşe taşı gibidir. Ne bir tanesini söküp atarsın ne de yenisini ilave edersin. Yani gereksiz bir şey olmaz. Her şey yerli yerindedir diyor bana. O zaman duruluğu da verdiyse yoğunluk cevabım olarak kaldı bu soruda. Evet arkadaşım, bugünü de bu şekilde Ayarladık. Biz uçuşa devam ediyoruz. Bizimle kal. Ödevini biliyorsun. Bu soru tiplerinden kitaplarımızda çokça var arkadaşlar. Hemen o testleri yalayıp yutuyoruz, bitiriyoruz. Rahat oluyoruz. Bitireceğiz. Kamptan sonra T Y T'de bir farkındalık Türkçe'de oluşacak. Oluşacak abi. Netlerimiz hemen değil de yavaş yavaş öğrendikçe öğrendikçe artmaya başlayacak. Hadi bakalım, diğer derste görüşmek üzere.